Merhaba arkadaşlar. EBA Akademik Destek deneme serimizden dördüncüsünü çözeceğiz sizlerle. Uygulama tarihi 4 Aralık 2020. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda düz bir duvara yaslanmış 10 birim uzunluğundaki bir çubuğun iki farklı konumu verilmiştir. Üst ucu ve alt ucu B noktasında olduğunda çubuk yer ile 45 derece açı oluşturmaktadır. Birinci konum. Üst ucu A üssü ve alt ucu B üssü noktasında olduğunda çubuk yer ile 30 derece açı oluşturmaktadır. İkinci konum. A ve A üssü noktaların yere olan uzaklıkları farkı x birim. B ve B üssü noktaların duvara olan uzaklıkları farkı y birim olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Birinci konumdayken A çubuğumuz 45 derecelik bir açıyla duvara yaslandığından dolayı 45 derecenin karşısında bir dikme çizmekle 90'ın karşısında çubuğumuzun boyu 10 olduğundan 45'in karşısı 5 kök 2 bulunabilir. Bu bir. Aynı şekilde ikizkenardan 5 kök 2 yazabiliyoruz. İkinci konumdayken çubuğumuz 30 derecelik bir açıyla yaslandığından 30 derecenin karşısında dikme çizerek bu durumda arkadaşım 90'ın karşısında yine çubuğun boyu 10 olduğundan dolayı 30'un karşısı kırmızı çizgi 5, 60'ın karşısında çok rahatlıkla 5 kök 3 alabiliyoruz. Bana sorulan A ve A üssü noktaların yere olan uzaklıkları farkı x olacak. O zaman x 5 kök 2 eksi 5 kadardır. Fark bu. Y ise B'nin duvara olan uzaklıkları farkı olduğundan Y dediğimiz 5 kök 3 eksi 5 kök 2 olarak bulduğumuz yerdir. Bana bunların toplamını sormuş. Bunların toplamını aldığımızda 5 köklerin birbirini götürdüğünden 5 kök 3 eksi 5 şeklinde bir x artı y toplam bulduğumu söyleyebilirim. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 31. örneğimizde ABC bir üçgen, DE paralel BC, BC eşittir 15 birim ve DE eşittir x birim. Şekildeki AD üçgenin alanının BCD şekildeki ADE üçgenin alanının BCD dörtgenin alan oranı 4 bölü 5'tir. Buna göre x kaç birimdir? Buradaki alanı 4A, buradaki alanı 5A almam gerektiği söylenir. İşin içerisinde paralel olduğundan dolayı arkadaşlar. 1. ADE üçgeni ABC üçgenine benzer olduğundan benzer olan üçgenlerin ADE'nin ABC'nin alanı oranı benzerlik oranının karesine eşittir denir. AD alanı 4A iken benzer olduğu alan tüm alan 9A yazılabildiğinden Burada K'nın karesi alınır. A'lardan kurtul, K'nın karekök işleminden 2 bölü 3 geldiğini görürüz. K dediğimiz kenarlar oranıdır. Yani bizde A açısı ortak olduğu için alfanın karşısında x'in, alfanın karşısında 15 oranıdır. 3x buradan 30'dan dolayı x'in 10 olduğu görülür. Cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacaktır. 32. soruya geldiğimizde bir katlama sorusu olduğunu görüyoruz. ABCD dikdörtgeninin D köşesinden tutularak önce C boyunca katlanıp şekil 1'deki D üssü noktası elde ediliyor. Daha sonra B köşesi tutularak CD üssü boyunca katlanıp şekil 2'deki B üssü noktası elde ediliyor. BC 9 birim olduğuna göre BC 9 cm olduğuna göre EB üssü eşittir x kaç santimetredir? Birinci katlamada D'nin D üssüne gelmiş olması. D açısı 90 derece olduğundan dolayı D üssü açısı 90 derece olacaktır. BC dediğimiz şuradaki parçamız 9'dur. Bu aynı zamanda dikdörtgenimizin bir kenarıdır. Şekil iki defa katlama istediğinden dolayı şuna dikkat edin. Birinci katlamada C köşesi açıortaydır. CE kat izi olduğundan dolayı açıortay gelecektir. İkinci katlamada da CD üssü boyunca katladığımızda CD üssü de açıortay olacağından o zaman biz bu üç açının eşit olduğu yorumunu yapabiliyoruz. Demek ki elimizde 90 dereceden dolayı açılarımız 30'ar derece yazılabilir. Ben buradaki her açıyı 30, 30, 30 olarak okuyabiliyorum. 30, 60, 90 üçgeni var mıdır arkadaşlar? Vardır. Buradaki her açı yazılabilir. D köşesi 90 dereceydi yine. 60, 90 arkadaşlar 30 yazılabilir. Buradan işlemim nasıl gelecek? Buradan işlemimi şöyle yazabilirim. X için konuşacak olursak C, B'nin 9 olarak katlanıp şuraya 9 olarak gelmesi ya da diğer bir ifadeyle burada biz 30, 60, 90'ımızı kullanalım. 60'ın karşısı 9, 30'un karşısını 3 kök 3 bulduğumda bu katlama sonucu 3 kök 3'ün buraya geldiğini, yine 30, 90, 60 elde ettiğimizden dolayı 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısının cevap olarak 3 geldiğini söyleyebiliyoruz. Burada korkunç bir şekilde 30, 60, 90 trafiği vardır ve biz bu trafikten arkadaşlar x'i 3 buluruz. Cevap D şıkkıdır. Unutmuyoruz. Kat izi açıortay olarak kullanılıyor sorularda genel itibariyle. 33. örneğimiz ABCD bir dikdörtgen, KE diktir BC, AD 5, AB 9, DF ile BE 1 santimetredir. FK KA'ya eşit x santimetredir. Buna göre x kaç santimetre olacaktır? Arkadaşlar şeklin bir bölümü dik yamuk olduğundan dolayı K noktasından yukarıya dik çizerek birinci işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Uzun kenarımız 9 iken yukarısı 9 olup geriye kalan FC parçası 8 olarak yazılabilir. 5 iken dikdörtgen karşısına 5 yazıp 1 düşersem 4 gelir.
Dik yamukta yükseklik çizdiğim için yükseklik taşırım 4. X'i buraya taşırım. Geriye 8 eksi x yazarım. İşte oluşturduğumuz dik üçgene Pisagor yazarız ki sanki x'e 5 verdiğimizde 3, 4, 5'in çıkmaya gönlü var gibi cevap x eşittir 3 için 3, 4, 5 sağlar mı? Yerine yazdım, sağladı arkadaşlar. X yerine 5 verdim. 8'den 5 çıkarsam 3 oldu. Sıkıntı yok. Cevap B şıkkıdır. 34. örneğimiz bir kenar uzunluğu A birim olan bir kare 7'si eş toplam 8 kareye ayrılıyor. Ve elde edilen büyük kare K1 olarak adlandırılıyor. Şekil 1. Daha sonra K1 karesi de benzer biçimde ayrılıp K2 karesi elde ediliyor. Şekil 2'deki gibi. K2 karesi de benzer biçimde ayrıldığında elde edilen K3 karesinin bir kenar uzunluğu 27 birim oluyor. Buna göre A kaçtır? Arkadaşlar bizler her elde ettiğimiz K1, K2 diye ya da elde ettiğimiz K3 karesine dikkat ettiğimizde bu karelerin bir kenarının 3 tane küçük kareden oluştuğunu biliyoruz. K2 karesinin de 3 kareden oluştuğunu biliyoruz. O zaman ben K3 karesini elde etmek için arkadaşım şekildeki gibi bölme yaptığımızı düşünsem K3 karesini elde ediyorum ve bu K3 karesi de kendi içinde yine arkadaşlar bir kenarın 3 kareden oluşturacağız. Bunu çizdik. Yorum şöyle gelir. K3 karesinin bir kenar uzunluğu 27 oldu. O zaman 3 tane eşit kareye böldüğümüzden dolayı K3 karesini ben bir uzunluğun, kareye ait bir uzunluğun 9 geldiğini söylüyorum. O zaman burada 3 tane 9 9 karemizin kenarı verir. Fakat köşede 4. bir kare olduğundan dolayı buraya da 9 gelirse biz K2 karesinin bir kenarını 36 bulmuş oluyoruz. Bir sonraki büyük kareye geçtik arkadaşlar. Burayı 36 aldık. Burası 36. Kendi içinde yine 3 kareye bölündüğü için 36'yı bu sefer 12, 12, 12 şeklinde 3'e böldüm. Bu tekrar ediyorum K2 karesindeyiz şu anda. Dördüncü karem var. O zaman burası da 12 olduğuna göre 12, 12, 12, 48 olarak buluyoruz. İşte bulduğumuz 48 arkadaşlar K1 karesine ait bir kenardır. Şurası. 48 bulduk. Bu 48 3 tane kareden oluştuğu için her bir kare 16 birim 16 birimdir. O zaman 4. karede 16 gelecektir. 4 tane 16'nın A'nın 64 olduğu görülür. Bu bir LYS sınav sorusuydu arkadaşlar. 35. örneğimiz bir deltoid. ABCD bir dörtgen. AC ile KD diktir. AB BC eşit 13 cm, AD DC eşit 20 cm ve KD 16 cm'dir. Yukarıdaki verilere göre alan kaç santimetre karedir? Şekil uzunluklarından biz ikizkenar üçgen geldiğini gördüğümüz için buna deltoid dedik. Deltoid iki tane ikizkenar üçgenden oluşup köşegenleri dik kesecektir. Ve ikizkenar üçgende çizilen yükseklikler taban iki eşit parça bölecek. Burada 16-20 üçgeninden gelen 12-16-20 üçgeni ile 5-12-13 üçgenin oluştuğunu göreceksiniz. Buralar 12-12 gelir. Nedir alan? Dörtgenler standart alanı 1 bölü 2 köşegenler çarpımı aradaki açının sinüsü olarak yorumlanabilir. Bu durumda deltoidin alanı 1 bölü 2, köşegenlerden biri 24, Diğeri 21 çarpı sinüs 90 gelecek 1'dir deyip işlemimiz arkadaşlar bulunacaktır. Cevabımız 252 olarak A şıkkında buluruz arkadaşlar. Çarpma yaparız. Sadeleştir. 12, 12 çarpı 21'in 252 yaptığı söylenir. Cevabımız A şıkkıdır. 36. sorumuzda ABCD dikdörtgendeki KFC üçgeni KF boyunca katlandığında C noktası C üssü noktasına gelmektedir. FB 4 cm, DK 3 cm, KC 5 cm'dir. Yukarıdaki verilere göre alan ABC'de kaç santimetre karedir? Bir katlama sorusudur. KFC boyunca katlandığından dolayı KF burada açıortay konumundadır. Hem K köşesi hem de arkadaşım F köşesi açıortay olup C açısı 90'dır. O zaman C üssü 90 olacak. Buradaki parça buradaki parçaya ya da FC üssü FC eşit olacaktır. Deltoid oluştuğunu söylüyoruz. KC'nin 5 olması burayı 5 yapar ve siz de 3, 4, 5 üçgenden burayı 4 yakalarsınız. Bu parçayı biz A okusak eşit dediği için burayı A olarak alırız. Dikdörtgenin uzun kenarı 4 artı olduğu için yukarısı 4 artı A'dan A yazabilirim. Ve bir kenar 8 olur mu? Olur. İşte bir dik yamuk elde edilir. Bu F noktasından A'ya doğru bir yükseklik çizerek bu yükseklikten oluşacak bir Pisagor incelenir. 4'ü karşı at, geriye A eksi 4 bırak, 8'i karşı at ve Pisagor'una bak. Ama önce özel midir değil midir bunu kontrol edelim. 6, 8, 10 üçgeni aklıma gelen ilk özel üçgendir. 10 olursa A'nın 10'dan 4 çıkar 6 olur mu? Olur. O zaman A 10'dur. A 10 olursa dikdörtgenimizin bir kenarını 14 bulmuş oluruz. O zaman alan uzun kenar çarpı kısa kenar dersek 8 çarpı 14'tür. Bu da 112 olarak cevap verecektir bize. D şıkkıdır cevabımız. 37. örneğimiz paralel kenar sorusu olarak gelmiş. ADN açısı, DCN açısı ve NCB açılar eşit verilmiş birbirine. Paralel kenar alanı arıyoruz. BC kenarı 4. 1. Açıortay olduğundan dolayı karşılıklı açılar eşittir. Alfa alfa dediğimde burada alfa demem gerekiyor. A köşesinin arkadaşlar 2 alfa olduğu görülür. O zaman alfa 92 alfaya göre demek ki bana alfayı 30 derece vermiş. 30, 60, 90 üçgeni yazarım. Burası bizim için 4'tür. Kenarlar eşittir çünkü. 90'a 4, 30'a 2, 60'a 2 kök 3 olarak yazılır. Yükseklik de tamam. Sonra arkadaşlar açılarımız 30 derece olduğu için Z kuralından biz şu açıyı 30 derece aldığımızda ikizkenar üçgen geldiğini, burada 4 olduğunu söyleriz. Sonuç. Paralel kenarda alan taban çarpı yükseklik olarak okunur. Yani taban dediğimiz paralel kenar bir kenardır. Bunu 6 olarak bulduk. Yüksekliktir 2 kök 3 olarak bulduk. Çarptığımda 12 kök 3 olarak cevabı işaretleriz. Cevap D şıkkıdır. Barış kısa kenar kök 3 birim, uzun kenar 2 birim ve ön yüzü mavi, arka yüzü pembe olan ABCD dikdörtgen biçimdeki bir kağıt alıyor. Ve BC kenar üzerinde bir E noktası işaretliyor. Kağıdı C köşesinden DE doğrusu boyunca katlıyor. Şekil 1. Bu durumda kağıdın C köşesi AB kenarı üzerine geliyor. İkinci şekil. Barış kağıdı DE kat izi boyunca keserek DEC üçgeni biçimindeki parçayı çıkarıyor. Ardından ABCD dikdörtgen eş olan dikdörtgenlere aynı işlemi yaparak DC üçgenine eş olan eşit sayıda pembe ve mavi üçgenler elde ediyor. Elde ettiği pembe ve mavi üçgenleri yan yana getirerek bir kenar uzunluğu KL eşittir 2C olan bir düzgün çokgen oluşturuyor. Buna göre Barış'ın oluşturduğu çokgenin alanı kaç birim karedir? Katlama yaptığımızdan dolayı dikdörtgenimiz bir kenarı 2 olan DC buraya gelecektir. Kenarımızın kök 3 olması 2, 1, kök 3 yani 30, 60, 90 üçgeni kullandırdığını göreceğiz. Demek ki 30, 90, 60 üçgeni burada vardır. D boyunca katladığımız için kat izi açıortaydır. Açıortay olduğundan dolayı buraları gösterirsek bu şekilde. D köşesinin 90 olması buradaki açılarımızın artık 30, 30 olarak yazılması anlamına gelecektir. Demek ki benim kestiğim mavi ve pembe üçgenler 30, 90, 60 üçgeni oluşturacaktır. Bu C köşesi 90 oldu, buraya taşından dolayı 90 alabiliyorum demektir. 30, 60, 90 üçgeni gelir. Bu durumda dikdörtgenimizin diğer detayları, madem buralar 2 idi, 60'ın karşısı 2 ise 30'un karşısının kök 2 bölü kök 3 olduğu söylenir. Soruya geldiğimizde ise elde ettiğimiz bu kırmızı ve mavi üçgenleri bir araya getirerek arkadaşlar bir çokgen oluşturmuşuz. O zaman ben bu kırmızı çokgenin 30, 90, 60, mavi üçgenin 30, 90, 60, aynı şekilde 30, 90, 60 şeklinde ifade ettiğimizi, bu iki tane 30, 60, 90 yani mavi ve pembeden gelen şu ifademizin eşkenar üçgen olduğunu söylüyoruz. Böyle tamamlarsak demek ki elimizde bir altıgen olacak. Çünkü altıgenin biz eşkenar üçgen oluşturduğunu biliyoruz. Bana alanını sormuş. Altıgen 6 tane eşkenar üçgen a kare kök 3 bölü 4'ten alanını buldurtur bize. Uzunluk olarak da KL kenarı CE'nin 2 katına eşittir. C dediğimiz şuradaki parça 2 bölü kök 3'tür. Yani bunu biz 4 bölü kök 3 olarak yazabiliyoruz. Bu altıgenimizin bir kenarıdır aynı zamanda. Alan 6 tane a kare yani 4 bölü kök 3'ün karesini alıp kök 3 bölü 4 ile çarpacağız. Matematiğime göre 6 tane 4'ün karesi 16 bölü 3 çarpı kök 3 bölü 4 gelir. Sadeleştirmelerim gelsin. 3 6'yı böler 2, 4 16'yı böler 4, 2 kere 4 8 kök 3. Yani işlem sonucumuz 8 kök 3'tür. Cevap E şıkkıdır. 39. örnek. Tabanın bir kenarı 5 birim olan bir kare dik piramit veriliyor. Şekil 1'deki gibi. Piramit P tepe noktasından 5 birim uzaklıkta tabanına paralel bir düzlemde kesiliyor. Elde edilen küçük piramit Kalan kesik piramidin tabanına tabanın merkezleri çakışacak biçimde yapıştırılıyor. Bu durumda P noktası P üssü konumuna geliyor. Buna göre AP uzunluğu kaç birimdir? Sorumuz bu. Kestiğimiz piramit parçası arkadaşlar yüksekliği 5 olan parça olduğundan dolayı P üssü noktasından taban O merkeze şöyle bir dikme çiziyoruz. Bu dikmenin uzunluğu 5'tir. Taban kare olduğundan dolayı arkadaşlar temel diklik teoremine göre bir noktadan düzleme dik çizerseniz dik olduğu noktadan geçen herkese dik çizmiş olursunuz. Dolayısıyla şuradaki parça dik olmak zorunda. Yani siz aslında bir Pisagor kazanmış oluyorsunuz x için. Peki bu AO'yu nasıl bulacağız? Bunu da dediğim gibi kareden faydalanacağız. O noktası karenin ağırlık merkezi ise çizdiğimiz şu parça köşegenlerin kesim noktasına ait bir parçadır. Karenin bir kenarını 5 olarak aldığımızdan dolayı 5, 5, 5 kök 2 köşegen. Buradan hesaplayalım. 5, 5, 5 kök 2 olarak buluyoruz. Dolayısıyla bu parçanın 5 kök 2 bölü 2'ye ait olduğu söylenir. İşte alacağımız Pisagor'dan dolayı 5 kök 2 bölü 2 Pisagor'u x kare eşittir 5'in karesi artı 5 kök 2 bölü 2'nin karesi alınmalı. Buradan x kare eşittir 25 artı 25 çarpı 2 bölü 4 gelir. Paydasını 2 ile sadeleştirdikten sonra cevabımız x kare eşittir 75 bölü 2 olacaktır. Buradan x kök alırsanız kök 75, o da 5 kök 3 bölü 2 olarak alınan bir sayıdır diyeceğiz. O zaman Pisagor'umuz gelsin. X'in karesi eşittir 5'in karesi artı 5 kök 2 bölü 2'nin karesi. Bu durumda 5'in karesine 25, 5 kökün karesine 25 çarpı 2 bölü 4 yazarsam buradan 25 artı 25 bölü 2 gelir. Bu da 75 bölü 2'dir. X o zaman kök 75 bölü 2 olarak bulunur. 75 25 çarpı 3 olarak yazılıp 25'ten 5 kök dışına çıkarsa 3 bölü 2 kök içinde kalacaktır. 5 çarpı kök 3 bölü 2, yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Ve son sorumuz katı cisim sorusu, bir prizma sorusu gelmiş. Ayrıtların uzunluğu ABC olan bir prizmanın yüzey alanları 2AB, 2AC, 2BC formülü hesaplanır. Buna göre bir ayrıtın uzunluğu 12 1 olan küp, ayrıt uzunluğu 1 olan küplere ayrılıyor. Bu küplerin tamamı kullanarak aralarında boşluk kalmayacak biçimde yüksekliği 3 birim olan bir kare prizma oluşturuluyor. Yukarıdaki verilere göre oluşturulan bu kare dik prizmanın yüzey alanı kaç birim karedir? Bana bir ayrıtı 12 birim olan küpten bahsettiği için bu küpün hacmi 12'nin küpü olarak hesaplanır. V küp desek. Bu birim küpleri bölerseniz 12 çarpı 12 çarpı 12 diyeceğim. Arkadaşlar bu kadar küp elde etmiş olursunuz. Elimizde bu kadar küp var. Sonra bu küplerin tamamını kullanarak Yüksekliği 3 birim olan kare dik prizma oluşturmuş olacağız. Oluşturduğumuz kare dik prizmanın hacmi de küpün hacmine eşit olacaktır. Çünkü parçalar küpten geldiğini biz biliyoruz. O zaman bize yüksekliği 3 olarak verilen bir kare prizmadan bahsettiği için hacim taban alanı çarpı yükseklik demiştik. Yükseklik 3 olarak gelmiş. Sadeleştirme sonucunda 4 çarpımı alırsak taban alanının 12 çarpı 12 144 çarpı 4'ten geldiğini biliyoruz. Bu bir arkadaşlar, tekrar diyoruz, kare prizma. Kare prizmanın tabanı da kare olduğundan dolayı biz arkadaşlar A kare dediğimizde 144 çarpı 4'ten dolayı A'yı 24 buluyoruz. Bu ne demektir arkadaşlar? Tabanı 24 uzunluğuna sahip, yani 24 tane küpü birim küpü yan yana getirerek oluşturduğumuz bir cisim olacaktır. Kare prizmanın alanı nedir sorusunun cevabı alanı bize vermişti. Her ayrıtı ikişer ikişer çarpabiliyoruz. O zaman alanımız eşittir arkadaşlar. 2 çarpı 24 çarpı 24 artı 24 çarpı 3 artı yine 24 çarpı 3 gelecektir. Elimizde bir ayrıtı 12 birim olan küp olduğundan dolayı bu küpün hacmi 12 çarpı 12 çarpı 12'den bulunur arkadaşlar. Ayrıtlar çarpımı A küp olarak biz biliyoruz. Bunları birim küplere ayırdık, sonra kare prizma yaptık. Kare prizmanın hacmi ve kare prizmanın hacmi de küpün hacmine eşit olmak zorundadır. Çünkü parçalar, kare prizma oluşturan parçalar küpten gelen parçalardır. Peki 12 çarpı 12 çarpı 12 dediğimizde kare prizmanın taban alanına A kare dersek çarpı yükseklik. Yükseklik 3 birim olarak verildiği için böyle bir ifade kullanıyoruz. Bu durumda A'nın karesi eşittir. Sadeleştirirsem arkadaşlar 4 gelir. 4 çarpı 144 gibi sayı bulunur. Buradan A'nın 2 çarpı 12'den dolayı 24 olduğunu biliyoruz. Bana taban ayrıtı 12 olan bir küpten taban ayrıtı 24 olan yeni bir prizma elde ettirmiş. İşte bu kare prizmamızın ayrıtlarını 24 24 olarak aldık ve yüksekliği bizim için arkadaşlar 3'tür. Ne arıyoruz? Alan. Alan bulma bağıntımızı bize vermiş. Her yüzeyden ikişer tane alan olduğu için 24 çarpı 24'ten 2 tane var. 24 çarpı 3'ten 2 tane var. Yine 24 çarpı 3'ten 2 tane olacaktır arkadaşlar. Bu işlem 2 tane 24 çarpı 24 dursun artı 24 çarpı 24 çarpı 6 tane 24 yapar burası. Ve bunları da tekrar toplarsak 6 24 24 24 toplam 30 tane 24 yapar. Bunu da 60 çarpı 24 olarak aldığımızda 6 çarpı 24 144 yapacaktır. Yani 1440 olarak arkadaşlar yüzey alanı bulmuş oluruz. Cevap C şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, EBA TYT 4. denememizde çözdük. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. İyi çalışmalar diliyoruz.